Merhabalar ve Lost Judgment'ın ikinci bölümüne hoş geldiniz. Aa, bu neymiş? Biri bunu düşürmüş olmalı. Evet. Bunu sahibine geri götürmeliyim falan filan diyor ama hiç oralı değilim canım. Kusura bakma. Küçük vida. Peki. Şimdi ben ne yapacağımı, nereye gideceğimi tamamen unuttum. Haritayı nasıl açıyorduk lan? <laughs> Oyun oynamayı unuttum. Neyse şurada birileri var, onları bir döveyim de. Kendimize gelelim. Birazcık hatırlarız belki. Hop. Hadi bakayım.
And stay down.
Güzel. Oğlum para mara hiçbir şey vermiyor. Ne fakir insanlarsınız siz ya. Burada işaretli bir yer var sanki. Hadi oraya gidelim ya. Abi ya şu yayalara takılma olayı. Yani insan kalabalığından nefret eden bir insanım. 2,5 sene İstanbul'da yaşadım ve hayattan bezdim o sürede. Ve şu an oyunda bile NPC'lere çarpıyor olmak. Aman tanrım oyun. Bazen gerçekten sinirlerimi bozuyorsun. Heh, şurada. Oraya gitmemiz gerekiyor. Bunlar hala peşimden mi koşuyor? Abi ya gidin Allah aşkına gidin. Golden Triangle.
This is the Yagami Detective Agency. I run the place with the help of my partner, an ex-Yakuza named Kaito.
Ha, evet.
I wish I could say keeping this place afloat was smooth sailing. But the reality is, we'd be drowning if it weren't for the gigs we get from Genda-sensei.
<laughs>
It's not like we don't have the technology.
What? Ne alaka lan drone?
But when street smarts fail, most of the time we have to get physical. That happens a lot.
Evet, biliyorum. Sonuçta bu bir Yakuza oyunu, ne olmasını bekliyordun ki? Evet. Kısaca burası bizim dedektiflik ofisimiz. Kaito önceden Yakuza'ymış. Şimdi bizim partnerimiz. Onun dışında da önemli bir şey söylemedi. Kısaca bunu tanıttı. Artık dediğim gibi birebir çeviri yapmaktan kendimi alıkoymam lazım çünkü çok yoruyor beni. Aa, şurada bir şeyler var. What the fuck? Ha bu şey. Tabii tamam. Buralara satın aldığımız şeyleri falan koyabiliyoruz. Buradan da müzik değiştirebiliyoruz sanırım. Şu anda sadece opening şarkısı var. Tamam. Aa dur lan. Opening şarkısı düşündüğüm şarkı mı? Ado'nun şarkısı mı? Şu an çalıyor mu? Ben niye duymuyorum?
Şu an çalıyor mu gerçekten? Bir saniye. Ben niye hiçbir şarkı falan duymuyorum? Audio settings, BGM Monster, Surround sound, okey. Şu an siz ses falan duyuyor musunuz? Az önce konuşmalar, diyaloglar falan geçti ama müzik sanki çalmıyor. Bu arada oyun falan da oynayabiliyoruz ama şu an şeye devam edeceğim.
Guess we can finally take a breather.
Hayır. Direkt ben şu an ses duymuyorum. Niye? Bir saniye. Evet geliyor, tamam. Ne yazdığını bile okumadım.
In a bit. Gotta finish something up first.
Az önce sesler bende gitti. Sizde gitti mi bilmiyorum. Çalabiliyor muyum şu an? Hayır, Rasen değilmiş. Ben Rasen çalacak diye bir an heyecanlandım ama. <laughs> Neyse.
Guess we
Ay yine okumadım.
In a bit.
Bir daha söyle.
can finally take a breather. Weren't you supposed to call Sugiura?
Ha, Sugiura'yı aramamızı istiyor. Doğru. Bizi aramıştı ya kendisi.
I was, wasn't I? Crazy.
And who could blame him?
Hey, over there?
Yeah, sorry, it's a long story. You were saying something about a big...
Oh, yeah. Listen, man, you gotta come check out Yokohama. We've been getting jobs left and right down here. And if we can ace this case I've got lined up, we'll be the hottest detectives in town.
Oh yeah? You sure it's a legit lead?
Hey, have some faith. Would I waste your time on a bad lead?
Just looking out for you, man.
<laughs> Well, I do appreciate that. Then should I save the details for when I see you?
Sure. When do you want us over?
Honestly, ASAP. Tomorrow if you can swing it. I'm based in Ijincho.
Oha ayı.
Look for an office that says Yokohama 99 out.
Adam hemen yarına gel dedi ya. Şaka mı bu?
The real question is, you free on such short notice?
Let me check my schedule.
Ya <laughs> yürü git.
What schedule? Outside of today's shit, we haven't had work in weeks.
<laughs>
If I tell them that, they'll lowball our cut, smart guy.
Oh, right.
Mantıklı.
Guess we don't want to get desperate.
Aynen öyle. Mantıklı.
Sorry, Sugiura. Yeah, tomorrow works just fine.
Perfect. Man, this is gonna be so great. Oh, and Kaito-san's coming too, right?
He'll be there.
Sweet. See you guys soon then.
Sugiura said he'd give us the details when we get there.
Huh. Way to build the suspense.
Yokohama, though. Can't say I'm really familiar with that neck of the woods.
Evet. Yokohama bilindiği bir yer değilmiş kendisinin.
Same here.
But you know what?
Kaito da bilmiyormuş.
Kamurocho has been pretty tame lately. Maybe this is our chance to broaden our horizons.
Ya siz sıkılmışsınız burada, anladık biz sizi. Camları sıkılmış. O camlar niye öyle gözüküyor lan? Camlardaki bozulmayı gördünüz mü? Benden mi kaynaklı? Allah Allah. Üf, neon ışıklar. Aa. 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 Hayır. Hayır, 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 hayır. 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 Sadece hayır. Neden hayır dediğimi de söyleyeyim. Ben şarkıyı duymuyorum. Hayır. Tamam, artık duyuyorum. <laughs> Ya Ado'nun söylediği bir şarkıyı kaçırmak benim için çok büyük bir sıkıntı olurdu. Bu şarkıyı Ado'nun söylediğini ilk öğrendiğim surat ifademi asla unutamayacağım ya. Aynen tam burada yazıyordu. <laughs> Ekranda yazıyor zaten. Dedim yok canım yani. <laughs> Bu başka Ado'dur ya. Sesi tanıdık geliyordu ama yani bir şey yapmak istemedim. Ya inanmak istemedim yani. Dedim ne alaka Yakuza ile Ado. Ama güzel bir sürprizdi yani. Ha, sevdiğim bir oyunda sevdiğim bir şarkıcının şeyini duymak, sesini duymak gerçekten güzeldi yani. Lost Judgment. Evet, oyun resmi olarak başlamış bulunmakta. Evet. Bakalım. Chapter 1. Black Sheep. Yani kara koyun. Bu ses problemini çözmem lazım ya. Gerçekten çözmem lazım ya bu ses problemini.
Yokohama. Burası Yokohama.
Yokohama 99's cross streets.
Aha.
Aw, it's not even close to Chinatown. So much.
How about on the way home we take ourselves a little detour? Maybe.
Want to take a taxi?
I suppose we could, but why don't we hoof it? Yeah, we could see the sights.
I guess I'm on board with that.
Abi tam bir erkek şeyi ya. 3 kilometre yolumuz var kanka, taksiye mi binsek? Yok la, yürürüz. Hadi bakalım. Aa, bir de yürüyebilsem gerçekten. Aa, buradan gideceğiz sanırım. Aynen. Gerçek bir film posteri mi lan o? İnsanların suratlarını karalamışlar falan. Olabilir. Kumar. Oynamayın kardeşim, oynamayın. Abi atacağım bu kontrolcüyü. Camdan aşağı atacağım şimdi. Yemin ediyorum klavye mouse'la oynayacağım. Öyle de hiç zevki çıkmıyor oyunun ya.
Yo, hold up a sec, Todd.
Hmm?
Hı, ne oldu?
Nonsense over there.
That's not what I said.
What'd you call me?
Ha.
What the? Hey, what are you filming me for? Knock it off!
Chill out, man. Why do you care? I don't see anything that says I can't record here.
Enough! Stop!
Just give me a reason. You have one? It's a free country, isn't it?
Hı hı.
Whoa! Hey!
Abi liseli dövmek ya. Abi bu oyunun en sevdiğim yanı liseli dövmek abi.
Ah, that was the wind, man. A big old gust just came through, right?
Yeah, crazy. Just now it whooshed right over.
I told you! Put that down! Come on!
Kids don't seem to give any fucks about people these days.
Agreed. So much for seeing the sights, huh?
Aynen öyle.
Well, you're thinking what I'm thinking, aren't you?
<laughs> Do you have to ask?
<laughs>
Liseli dövme zamanı.
So, anything else you want to accuse us of? I'd say you must be losing it, Pops.
You goddamn brats!
I got that one!
Yeah.
He called us goddamn brats! You picking on high schoolers, man?
No, I just don't want you loitering in front of my store. That's all I said, okay? So stop disturbing my customers.
That part's not gonna make the video.
Wow, is that one of those new smartphone models? May I?
What the hell?
Damn, the camera on this thing is amazing, man. Your parents buy it for you?
<laughs>
Crap, he kicked Sakaki down!
You must be seeing things, kid. Anyway, your smartphone's kind of dirty, don't you think? <clears throat> Let me see.
Hey! Give me my phone back!
You want it back? I'll give it back, but only if you put this poor restaurant owner's sign back up first.
Asshole. You think you can fuck with us? We're gonna kick your ass!
Niye olmasın? <laughs> Aynen kanka.
Let's go.
Evet. Bu da yılan stili. Genelde periye odaklanan bir stil bu. Malum liselileri dövmek istemediğimiz için. Evet, dövmek istemediğimiz için derken yalan söyledim gördüğünüz üzere. Ağzına vurdum. Aa, dur dur. Dur dur, arkadaşını ağlıyor. Dur dur, arkadaşını ağlıyor, dur. Abicim bir gel. Altına sıçırttık yemin ediyorum ha. Gel gel, vursana bir. Aa, vurdu lan gerçekten. Vur lan. Yanlış tuşa mı basıyorum? Ha evet, yanlış tuşa basıyormuş. Hadi vurun ya. Aha. Vurun abi. Ama olduğum yerde duruyorum. Vursanıza işte. Ay yapay zekanıza sokayım. Ha? Ama artık dövebiliyor olmam lazım. Evet. Uf, bir yere çaldım yemin ediyorum herifi. Lan. Bak arkadaşını sana fırlattım. Nasıl? Dost dost geçinin. Uf. Kalk bakayım. Aa, kalkamadı. Ben kalksın diye vallahi vurmayacaktım ama yapacak bir şey yok. Oyun dedi ki bitir işini. Benlik bir şey yok abi, gördünüz.
Ah!
That stings like a bitch!
<laughs> Hadi canım.
Sake, these guys are monsters.
Hadi veletler. Hadi. Hadi abiciğim.
Yo, <laughs> was that Aikido just now? Oh, don't tell me you've been training in a secret dojo or something.
Tekvando, Aikido bizde her şey var koçum.
It's more my own thing, really. Figured I'd find a way to hold back for punks like them. Here, this came from one of those kids. Your call what to do with it.
<sighs> You really didn't have to. But thank you.
Ne demek? Senin gibi işinde gücünde olan insanlara yardımcı olmak görevimiz.
Those were students from Seiryo High.
Hmm.
You'd think private school kids would be better behaved, but they're just as immature.
They look like a bunch of entitled brats.
Yani.
<laughs> They'd learned some manners the hard way in Kamurocho.
Velet velettir.
Well, we've got our fair share of unsavory types. The Yakuza, not to mention those Yokohama Liumang gangsters. Those kids wouldn't dare to mess with them.
Hmm.
So they're selective about their targets.
Yes, they'll only harass you if they think they'll get away with it.
De yani.
Think they'll be back for more?
I certainly hope not. Anyway, I sure am glad you stopped by. Come to think of it, you're the only ones who've ever intervened.
Ne demek?
I take it you're not from around here?
Yeah, but we might end up staying. For a while at least. Ever hear of a detective agency called Yokohama 99? We were on our way there right now.
I'm afraid that doesn't ring a bell.
I wonder why.
That's all right. If anything, we should get going.
Sure. Oh, but before that, please take this with you. Consider it a token of my gratitude.
Ne lan o? Wristband. Aynen. Kısaca zırh parçası verdi bize. Hatta giyebiliyorsak giyelim.
Let's hit it.
Items. Buradan değil ha. Gear. Evet. Ne veriyormuş? Artı 3 atak. Atak veriyor ya. Atak atak. Nereden? Buradan mı? Yerde bir şey var. Okey.
Yokohama 99. Yep, that's the place.
Wow, not too shabby, guys.
Aynen öyle. Adama yanlışlıkla çarptım. Kızma abi. Aa, bölümü burada bitireceğim. İzlediğiniz için teşekkürler. Diğer bölümde görüşmek üzere.